Azerbaycan, Orta Asya enerji sevkiyatının merkezi olma yönünde hızlı bir şekilde ilerliyor. Malumunuz olduğu üzere Kazakistan, Azerbaycan üzerinden ilk doğal gaz sevkiyatını gerçekleştirmişti. Daha öncesinden de Türkmenistan Tanap üzerinden doğal gaz sevkiyatına başlamıştı. Geçen haftada Gürcistan'la mutabakata vardı. Bu şunu gösteriyor. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra özellikle Rusya Orta Asya'daki enerjinin tamamını kendi üzerinden Avrupa'ya sevk ediyordu. Yani Orta Asya Türk Cumhuriyetleri enerjilerinin sevkiyatını ve pazarlamasını kendisi yapamıyordu. Artık Azerbaycan üzerinden ve Türkiye üzerinden geçen doğalgaz boru hatlarıyla birlikte Avrupa'ya enerji sevkiyatına başlamış oldu. Bu Azerbaycan'ı Orta Asya'da enerji konusunda bir sevkiyat üstü haline getiriyor. Sovyetler Birliği'nin uygulamış olduğu politikalardan bir tanesi de sınır politikalarıydı. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra sınırlar yapay bir şekilde çizilerek Orta Asya Türk Cumhuriyetleri arasında bir çatışma noktası haline getirilmişti. Malumunuz olduğu üzere yine Kırgızistan'la Özbekistan bir araya gelerek sınır mutabakatı yaparak aralarındaki sınır sorunlarını çözmüştü. Daha öncesinden Türkmenistan ve Kazakistan aralarındaki sınır sorununu çözmüştü. Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde Sovyetler Birliği'nden önce Türk Atanın Baldarı isimli üst kimlik vardı. Yani sınırlar bu kadar keskin bir şekilde çizilmemişti. Çarlık Rusya ile birlikte başlayan ve Sovyetlerle birlikte devam eden bu sınır problemleri ulus devletin keskin çizgileriyle birlikte Orta Asya Türk Cumhuriyetleri arasında bir çatışma noktası haline gelmişti. Ve özellikle Azerbaycan toprağının Ermenistan tarafından işgal edilerek Rusya'nın buraya istediği dönemde istediği şekilde müdahale etmesini öne açılmıştı. Ayrıca Sovyetler Birliği'nin bir politikası olan ve Rusya döneminde de devam ettirilen önemli bir politikada şuydu. Türk Cumhuriyetlerinin elindeki kaynakları işlemesi konusunda çok ciddi problemleri vardı. Örneğin Kırgızistan'da çok ciddi bir şekilde su kaynakları olmasına rağmen barajlar Özbekistan'la Kırgızistan arasındaki sınır bölgesine kurularak burada bir çatışma kültürü oluşturulmuştu. Artık bu doğalgaz sevkiyatından da görüldüğü gibi Türk Cumhuriyetleri ellerindeki değerleri kendileri işleyebilecek bir hale geldiler. Özellikle Sovyetler döneminde Orta Asya'da büyük kurulan fabrikaların yürütebilecek kilit isimler daha çok Ruslar tarafından seçiliyordu.
Çünkü bu fabrikanın ne kadar büyük olması önemli değil. Kurulan bir fabrikanın onu yönetebilmek, yani oradaki şeyi işleyebilmek önemliydi. Sovyetler çekildikten sonra buradaki Ruslar da Sovyetlerle birlikte gitti. Bu fabrikalar işlemez hale geldi. Hatta hepinizin malumudur, bir dönem bu Türk Cumhuriyetlerindeki büyük fabrikaların içerisindeki büyük makinaların hepsi ölü fiyatına Çin'e, bunu işleyebilecek komşu ülkelere satılıyordu. Ama artık günümüzde bu da değişti ve Türk Cumhuriyetleri ciddi bir şekilde atak yaparak özellikle Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasıyla birlikte Türk Cumhuriyetleri birbirleriyle olan ilişkilerini ciddi bir şekilde yan yana gelerek daha da geliştirdiler ve aralarındaki bu çatışma sorununu da artık çözüyorlar. Sınır sorunlarının çözülmesi, doğalgaz gibi kaynakların Azerbaycan Türk Cumhuriyeti üzerinden Avrupa'ya sevkiyatının yapılması bunun en güzel örneğini teşkil etmektedir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.